Evet arkadaşlar, bugün Roblox'ta kendi benzin istasyonumuzu kuruyoruz. Video like atın ve kanalımıza abone olun abi. Hemen şöyle gaz pompamızı satın alarak başlayabiliriz arkadaşlar. Bir tane gaz pompası satın almamız gerekiyor benzin istasyonumuzda. Ardından tabii ki de bir yakıt pompasına ihtiyacımız var. Çünkü gaz pompasına yakıt pompası yakıtı, depodaki yakıtı doldurup, akaryakıtı doldurup oradan arabalara servis edecek. O yüzden arkadaşlar bir yakıt pompası da aldık. Şimdi istasyona geri dön ve bir arabanın gelmesini bekle. Hadi bir araba geldi mi? Geldi.
Merhaba, yakıt doldur on litre.
Tamam, dolduruyorum abicim. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Hadi bakalım, yirmi litre, pardon on litre doldurduk arkadaşlar ve yirmi dolar kazandık. İlk paramızı kazandık. Şimdi yakıt depolamayı açmak istiyorum. Evet, yakıtlar bu tankler, tankerlerde depolanır ve yakıt pompası da gaz pompasına bu tankerlerin içerisindeki akaryakıtı gönderir ve bu vesileyle arkadaşlar arabalara yakıt doldurulur. Evet, bir araba geldi. Şimdi hemen gidelim arkadaşlar arabaya. Ama ilk önce şöyle bir gidelim yanına.
Hadi kardeşim, pompacı nerede?
Tamam be tamam. Saygılı ol insanlara karşı.
Tamam.
Bana da yakıt la. Hadi la.
Tamam tamam, sakin ol. Allah Allah.
Ben de yakıt istiyorum.
Tamam kardeşim. Hemen sana da yakıt gönderelim şöyle. Bizde yakıt bitmez. Bizde sadece müşteriler değişir.
Hadi bana da yakıt verin la.
Tamam tamam vereceğim. Bekle bekle kardeşim bekle.
Ha, hadi versene.
Tamam verdim verdim.
Yakıt ver.
Tamam sana da. Sen de al bakalım kardeşim. Teşekkür ederim. Rica ederim kardeşim. Şimdi e, size de yakıt vereceğim. Bekleyin. iki yüz yirmi üç dolarımız oldu. Hemen bir gaz pompası daha açacağım. Ve oraya da arabalar gelecek. Hemen evet, dörtlü arabalar geldi. Hemen onlara yakıtlarını dolduralım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim.
Yakıt verir misin?
Tamam, sana da yakıt vereceğim. Gel bakalım kanka. İşte bu. Süper. Kırmızı arabalı arabanı beğendim, haberin olsun. Teşekkür ederim. Rica ederim, rica ederim. Arabanızı bayağı beğendim. Kırmızı arabalar hoşuma gidiyor çünkü ben bir kırmızı kafalıyım. <laughs> Şimdi bu arada Tarık nerede diye soracak olursanız Tarık hasta arkadaşlar. Yorumlara geçmiş olsun dileklerinizi hayli hayli bekliyorum arkadaşlar. Hayli hayli bekliyorum. Şimdi pompa yükseltelim abi. Yakıt pompasını yükseltirsek eğer gaz depolarına pompalanan yakıt miktarının litresi gün geçtikçe daha da çok artar ve daha fazla yakıtı daha hızlı bir şekilde efektif bir yolla arabalara yükleriz arkadaşlar.
Ben de yakıt istiyorum. Ben de yakıt ver la bana.
Tam tam vereceğim la, sakin olun la. Allah Allah. Yakıt kaçmıyor kardeşim ya. Maalesef bu benzin istasyonu birazcık noob benzin istasyonu arkadaşlar. Yani beklemek zorundasınız. Yani biraz yeni açıldık. O yüzden yeni açıldığımız için şu anlık e, böyle operasyonlarımızı devam ettiriyoruz. Kusura bakmayın sayın müşteriler.
Önemli değil. Ben yine de yakıtımı buradan alıyorum kardeşim.
Harbiden mi yakıtımızı beğendiniz mi?
Ben beğeniyorum.
Harbiden la, ben de beğeniyorum la, çok iyi la. Ben bayağı içtim, güzelmiş.
Ne? Akaryakıt mı içtim? Bu çok tehlikeli. Bir daha bunu yaptığını görmeyeyim.
Ha, şaka yaptım la. <laughs>
<laughs> Allah Allah. Alem adamsın ya. Hiç içilir mi benzin ya? Allah Allah. Deli misiniz? İşçi kiralayabiliyoruz. Vay be. İşçi kiralayacağım arkadaşlar. Artık bu benzinlere yetişemiyorum. Yani daha fazla e, akaryakıt doldurma istasyonumuz artıyor. Ve arttıkça arkadaşlar iş yükümüz bir hayli yükseliyor. Yani işçi kiralayacağım o yüzden. Evet, bir tane işçi koyduk. Kardeşim senin aylık maaşın bir yeni Türk lirası. Ve sen burada arabalara akaryakıt dolduracaksın.
Tamamdır Abi.
Aferin sana. Hepsini akaryakıt doldur. Ama bak, benzinli arabalara benzin doldur. Dizel arabalara dizel doldur. Dizel araca eğer benzin doldurursan ya da benzinli bir araca dizel yakıt doldurursan arabaların motorunu yersin ve bu bir bizim akaryakıt istasyonumuza büyük bir tazminat açar.
Tamam abi, sakin ol bir tamam.
Tamam. Bu arada müşterilerin de plakalarını kaydet sisteme. Eğer akaryakıt alıp ödemeden kaçmaya çalışan olursa onları polise bildir, tamam mı?
Tamamdır abi.
Bir tane daha aldım. Süper. Hemen bir gaz pompası koyacağız arkadaşlar. Ama önce bir yolu genişletmek istiyorum. Çünkü araçlardan bayağı bir şikayet aldık arkadaşlar. Evet, arabalardan bayağı bir şikayet aldık. Arabaların bayağı bir yolda sıkıntı yaşıyorlarmış çıkmaya çalışırken. O yüzden yolu genişletmemiz gerekiyor ki arabalar çıkarken mutlu olsun. Mutlu müşteriler demek daha fazla para kazanmak demek. Litre başına daha fazla para kazanmamız demek de akaryakıt istasyonumuzun daha fazla yükselmesi demek. Oo, yetersiz gaz diyor. Olamaz. Yakıt pompamız yetmiyor. Daha fazla gelişmiş bir yakıt pompasına ihtiyacımız var. O yüzden arkadaşlar gidiyorum ve hemen yakıt pompasını geliştireceğim. Hatta yakıt pompasını geliştirdim. Tamam, güzel. Hatta bir tane daha koydum arkadaşlar geliştirmek yerine. Şurada hemen yakıt üretelim. Tamamdır Ferited ailesi, yakıt ürettik. Bunu dünyanın altından çektik. Biraz daha yakıt üretmem gerekiyor. Hadi bakalım, bunlar şimdi e, oraya doğru aktarılacaklar. Şimdi e, başka benim üç yüz kırk sekiz dolarım var. Onunla ne alabilirim onu düşünüyorum şu anda arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Sınır duvarı diyor. Sınır duvarına gerek yok. Abi gaz yetersiz diyor. Ne alaka ya?
Efendim gaz yetmiyor.
Evet efendim. Hayır olmadı.
Tamam tamam halledeceğim, merak etmeyin, halledeceğim. Baya büyük bir sorun oldu arkadaşlar. Baya sıkıntılı bir durumdayız şu anda. Darboğazdayız. Akaryakıt istasyonumuz Darboğaz'da. Çünkü şu anda akaryakıt pompalarımıza yeteri kadar yakıt gelmiyor ve araçlara yakıt dolmuyor. Yani nedenini anlamadım. He, solda zaten yazıyor. Şimdi anladım. He. Bakın solda dokuz, on beş, yüz elli, yirmi bir falan yazıyor ya. Birazcık akaryakıtın dolması lazım. Yani aslında biz çok fazla akaryakıt e, pompası koyduk fakat akaryakıt altyapımızı çok fazla genişletmedik. Yani arkada bulunan akaryakıt altyapısını, yani bu pompalara akaryakıtı gönderen asıl mekanizmayı, asıl altyapıyı geliştirmediğimiz için e, daha fazla müşteri geliyor. E, fazla para kazanıyoruz haliyle. Çok fazla yakıt satışı yapıyoruz ama altyapımız yeterince yakıt pompalamıyor. O yüzden bizim altyapımızı genişletmemiz gerekiyor. Aynı zamanda buraya bir e, market kuracağım arkadaşlar. Evet, buraya bir market kuralım. Bu market bize para kazandırır ve buradan kazandığımız ekstra paralar ile e, akaryakıt istasyonumuza daha fazla destek sunarız ve akaryakıt istasyonumuzu daha da çok geliştiririz arkadaşlar. Evet, bütün paramızı buraya harcadık. Maşallah. <laughs> Şimdi burası gelişsin. Böyle istasyondan akaryakıt alan insanlar buraya girip su, sandviç, kola bilmem ne alsınlar arkadaşlar ve karınlarını doyursunlar. Bir nevi küçük bir market yapalım. Şimdi şunu bir alalım arkadaşlar şuradan. Tamamdır, bir güzel akaryakıt ürettik ama baksanıza yetmiyor abi, yetmiyor. Direkt olarak gidiyor bakın. Solda elli dört oldu, altmış oldu, on oldu, yirmi altı oldu. Direkt bire düşüyor, ikiye düşüyor, ona düşüyor. Bizim pompaları yükseltmemiz gerekiyor. O yüzden yedi yüz dolara ihtiyacım var arkadaşlar. Benim yedi yüz dolara ihtiyacım var. Bir tık hata yap. Bakın yetersiz gazdan hala müşteri kaybediyoruz ya. Abi bayağı bir müşteri kaybediyoruz. Bizim yedi yüz dolara ihtiyacımız var. yedi yüz dolarımız olmazsa bu akaryakıt istasyonu batacak arkadaşlar. Vallahi batacak yani, ben size diyeyim. Bizim acil bir şekilde paraya ihtiyacımız var. O yüzden ben şöyle bir Robux yatırmak suretiyle e, para alacağım arkadaşlar. altmış beş Robux mu yatırsam yoksa neyse o üç bin para alacağım arkadaşlar. Çünkü eğer alamazsam şu an dar boğazdayız. Yani kesinlikle gelişemeyiz. O yüzden şimdi şöyle bir gidiyorum arkadaşlar. İlk önce benzin istasyonumuzun çatısını geliştirmeden hemen öncesinde pompayı, yani e, akaryakıt altyapısını geliştireceğim. Ve bu bizim akaryakıt seviyemizi daha da çok arttıracak. Yakıt depomuzu da yükselteceğim. E, yakıt pompamızı yükseltmeme gerek yok. Ama onun dışında şuradan bir E'ye basıp akaryakıt alacağım. Tamamdır, güzel. Artık yetersiz gaz uyarısı vereceğini zannetmiyorum. O yüzden vermeyecek. Şimdi şöyle mağazamızın pencerelerini, mağazamızın çatısını falan ayarlayalım arkadaşlar. Raf alalım. Sonra kasa alalım. Oo tamam, güzel. Tamam, harikayız dostum. Hadi bakalım. Şimdi şuraya geliştirelim. Şuraya geliştirelim. Marketimiz hazır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bu marketimizde müşterilerimiz faydalanacaklar. Bir şeyler satın alacaklar ve biz daha da fazla para kazanacağız. Bu kazandığımız paralarla da işimize yatırım yapma olanağımız daha da çok artacak. Hadi bakalım. Ne kadar para kazandığını şöyle bakacağım. Oo güzel güzel. Buraya da ama bir çalışan koymamız gerekecek arkadaşlar. Çünkü burada kendi başımıza bir şey yapamıyoruz. Baksanıza burada mesela uğraşmak istemiyorum ben yani arkadaşlar. Burada çok fazla uğraşırız. O yüzden ben buraya en yakın zamanda bir çalışan yerleştireceğim yeterince param olursa. Abi burada neden yetersiz, yetersiz gaz uyarısı verdiğini anlayamadım. Benim zaten yeterince gazım var. Neden acaba yetersiz gaz uyarısı veriyor bilmiyorum. Herhalde gelen arabalar çok fazla akaryakıt istediği için, yani ticari arabaysa eğer çok fazla benzin ve dizel isterlerse tabii ki de akaryakıt yetmez kardeşim. Hayvan mısınız siz de ya? beş litre alır insan, on litre alır. Gidiyorsunuz yüz litre alıyorsunuz, tabii yetmiyor.
Abi ne yapayım ya?
O yüz litre akaryakıtı yasaklıyorum. Bir daha yüz litre alamaz. Allah Allah. Bak elli litre almaya çalışıyor büyük ihtimalle. Yetersiz yakıt elli diyor. Yani elli dediği için büyük ihtimalle elli litre kaldırmıyor. E, şu anda akaryakıt istasyonumuzun altyapısı bunu kaldırmayacak bir durumda. Ama yani güzel gidiyor şu anda. Her şey çok iyi gidiyor arkadaşlar. Akaryakıt depolarımızı yükselttik. E, burayı, aa, burayı yükseltmemiz için dükkanımızı yükseltmemiz gerekiyormuş. He tamam arkadaşlar, dükkanımızı yükseltiriz. Sorun değil. Sorun değil Ferit dairesi. Şimdi şöyle bir gidelim. Bak hala elli litre almaya çalışanlar var arkadaşım, anlamıyor musunuz? Hadi bak buradan otuz litre al, yirmi litre al. Bir sonrakinden ne on litre al kardeşim, ekleme yap ya, Allah Allah. Buradan direkt olarak elli almaya çalışmayın yani.
Abicim ben bunu almak istiyorum. Burası çok güzel. Bayağı methettiler buraya.
Tamam kardeşim, bizim şu anda akaryakıt istasyonumuzun altyapısı burada elli, yeni, elli litre e, gaz vermeye, akaryakıt vermeye yetmiyor. O yüzden sizin başka yerden almanız lazım.
Tamam abi başka yerden alacağım ya.
Tamam abi başka yerden alacağız tamam be.
Tamam yani bak elli litre almaya çalışıyorsun kardeşim. Olmuyor. Olmuyor, anlamıyor musun? Yetmiyor işte benzin istasyonumuz ya. Yetmiyor kardeşim ya.
Tamam kardeşim başka yerden alırım ben de.
Tamam hadi bakalım. Şimdi şöyle bir artık sekiz yüz dolara şunu bir alalım arkadaşlar. Süper pompa yüz otuz dokuz Robux. Aslında onu alsam hiçbir şekilde akaryakıt sıkıntımız kalmayacağını düşünüyorum. Ama e, yüz otuz dokuz Robux gerçekten çok fazla ve ona o kadar para harcamak istemiyorum. Şimdi kasiyer koyacağım arkadaşlar. Kasiyer bir tane koyalım. Kasiyer bize ekstra e, pasif gelir sağlasın. Zaten yüz elli dolar verdim ona. Ne yüz elli dolar bence gayet worth arkadaşlar. Yani değer.
Baksanıza o bize saniyede yirmi dolar otuz dolar para kazandırıyor gerçekten. Süper. Kavanoz bağışımız var ama bu oyuna bağışlamak için herhalde. Hemen arkadaşlar şuraya doğru gidiyorum. Şurada mağazamızı geliştiriyoruz. El, elimizden geldiği kadar. O araç yıkama falan da koyabiliyoruz bu arada. Harikaymış. Ağaç koyduk bir tane. Şimdi benim bir yıkıt pompası almam gerekiyor bin iki yüz dolara kesinlikle arkadaşlar. Bir de ağaç alacağım. Şöyle göze güzel gözüksün ya. Akaryakıt istasyonu akaryakıt istasyonuna benzemiyor kardeşim. Bir çatı koyalım ya. He, tamam işte şimdi benzedi arkadaşlar. Artık akaryakıt istasyonumuz var. Gördünüz mü? Benzin istasyonu oldu ya. Sonunda ve az önce benzin istasyonuna benzemiyordu. Az önce düğün salonuna benziyordu burası. <laughs> Şimdi bu çatıyı ekleyince daha güzel oldu arkadaşlar. Üstü de oldu. Bayağı süper oldu. Şimdi marketimiz de açıldı. Bayağı bir geliştik arkadaşlar. Artık Roblox'un en iyi akaryakıt istasyonu benim akaryakıt istasyonum olacak. Yani Ferited Station, Ferited Petrol Stations Online. Hadi bakalım. Şimdi e, ne koyabilirim başka? Bir sürü çalışanımız var. Ama ben bir tane daha alacağım arkadaşlar. Vallahi billahi yetmiyor ya. Dar boğaza giriyor sürekli. Ve para kazanma hızımız çok azalıyor. Bayağı azalıyor arkadaşlar. Şimdi ben bir şöyle işçi kiralayayım. Tamam, işçiler bir doldursun. Doldur abi, doldur abi de güzel. Şimdi bin dört yüz dolara da şuradaki pompayı geliştireceğim. O zaten bin iki yüz istiyordu. O yüzden arkadaşlar sorun yok. bin iki yüz istiyordu. Hemen şöyle gidelim ve akaryakıt pompamızı geliştirelim. Tamam, güzel. Harikayız arkadaşlar. Süper ilerliyoruz. Hadi bakalım. En iyi akaryakıt istasyonu benim istasyonum olacak ya. Ben kafayı koydum arkadaşlar. Ben girişimci, Roblox girişimcisi Ferited bu işi çözecek arkadaşlar. Roblox girişimcisi Ferited bu işi çözecek. Hadi bakalım. Hala yetersiz gaz uyarısı veriyor. Ama hala neden veriyor bilmiyorum ya. Allah Allah. on iki olduğu için mi? He, akaryakıt hızı on iki olduğu için. Bizim akaryakıt hızını elliye yükseltmemiz gerekiyor. Ondan dolayı veriyor büyük ihtimalle. Şimdi anladım. Tamam. O, az önce üzerine geldim ve öyle yazıyordu. on iki. Yani saniyede on iki litre alıyoruz. Ama bizim saniyede elli litre almamız gerekiyor. Eğer elli litre alamıyorsak arkadaşlar olmuyor. Evet, şöyle dışarı çıkalım arkadaşlar. Hemen ne yapalım biliyor musunuz? Otoparkımızı genişletelim. Tamam, güzel. Otoparkımızın gelişmesi önemli çünkü arabalar market arabaları önüne böyle park edecekler ve alışveriş yapacaklar. Bak hala yetersiz gaz uyarısı veriyor ya. Neden veriyor anlamadım. Abi ne istiyorsunuz ki siz? Yani arabalar benim akaryakıt istasyonumdan daha fazla şey bekliyorlar ama o kadar şey beklemeyin benim akaryakıt istasyonundan. Çünkü ben daha yeni başladım. Lütfen saygısızlık yapmayın. otuz litre alın, on altı litre alın işte bak bu arabadaki gibi. Ve sonra gidin arkadaşlar. Para kazanamıyorum bak, siz yetersiz gaz diyorsunuz. Sonra istasyonda yer kaplıyorsunuz. Para kazandıramıyorsunuz bana. Lütfen on beş litre alın ve usulca gidin ya.
Abi bunlar elli lira almak istiyor. Ama elli lira yetmiyor. Olmuyor.
Tamam o zaman yapacak bir şey yok yani. elli litre yetmiyorsa. Zaten baksanız arkadaşlar elli litre neden yetmez? Her araba on altı litre alıyor. Zaten elliyi görmüyor bakın, otuz sekiz, elli. elliyi az önce gördü bak. O elliyi zar zor gördü litresi. Yani arabaların biraz azalması lazım. Yani ben bunun sebebinin arkadaşlar çok fazla akaryakıt e, almaya gelen arabalar olduğunu düşünüyorum. Yani aslında biz sürümden kazanıyoruz ama sürüm bize zarar veriyor. Yani çok fazla arabanın bizden alışveriş yapması aslında bize zarar veriyor. O yüzden iyi bir şey değil. Neyse şimdi kasa satın alalım. Buzdolabı alalım hocam. Dondurucu yani gerek var mı?
Yani alacağım neyse arkadaşlar. Şöyle gerçi gerek yok ama buradan yine ödeme tıklayarak arkadaşlar aynı şekilde halledebiliyoruz. Tamam. Şöyle tıklayalım. Tamam, çalışanımızı koyduk arkadaşlar. Vallahi darboğazdayız arkadaşlar. Olmuyor yani. Bak akaryakıt istasyonu sürekli yetersiz gaz elli diye bizi sürekli uyarıyor ama yapacak da bir şeyimiz yok arkadaşlar. Yani olmuyor Ferited ailesi. Gelişmek için bayağı bir çalışmanız gerekiyor ve ben de çalışacağım. Ferited ailesi çünkü çalışkan bir aile. altı buçuk milyon kişi var benim arkamda ve ben sadece Allah'tan korkarım ve her zaman çalışacağız arkadaşlar. Akaryakıt istasyonumuz için en iyisini yapacağız. Şimdi şu arkalara bir bakmak istiyorum. Belki arkalarda bize para kazandıracak bir şeyler vardır diye tahmin ediyorum ama ağaç satın al diyor. Ağaç satın almak istemiyorum. Yani görünürlüğe çok fazla emek vermek istemiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Bakın bütün arabalar şu an yetersiz gaz uyarısı veriyor ve bize büyük bir oranda para kaybettiriyorlar. O yüzden ben şuraya bir gaz pompası koyacağım. Tamamdır, harika. Gaz pompamızı koyduk. Hemen yolu genişletelim. Yolu genişletmezsek arabalar şikayet ediyorlar. Çünkü arabaların tamponu vuruyor yola arkadaşlar. Arabanın tamponu yola vurmasın. Neyse ben şunları manuel bir şekilde halledeceğim. Çünkü burada herhangi bir şekilde çalışan getirmedim. Hemen bir gaz pompası alayım mı şuraya? Aa, alamıyormuşum. Neyse sorun değil arkadaşlar. Ben hemen şöyle bir altyapıya gideceğim. Altyapımız burada görmüş olduğunuz gibi. İşte burası e, bizim akaryakıt istasyonumuzun kalbi arkadaşlar bildiğiniz. Şimdi burada ne diyor? Kapalı dükkanını yükselt diyor. Depolama yükselt diyor. Güzel. Tamam, burada akaryakıt tankerleri var. Güzel. Oo, burada bir Audi R S sekiz var. Audi R S sekiz var arkadaşlar. Çok güzel bir araba. Ama onu alamam çünkü Robux istiyor. Robux istiyor. Billboard alını diyor. Billboard alsam mı ya? Aslında akaryakıt istasyonumuz için güzel bir reklam olabilir. Gel vatandaş gel. Akaryakıt istasyonumuza gelin. Heh, re- reklamı yaptım ben arkadaşlar. Ben kendi reklamımı yaptım ama yine de bir billboard almamız güzel olabilir aslında. Billboard bizim akaryakıt istasyonumuzun reklamlanmasına ve daha geniş kitlelere ulaşmasında büyük bir rol ve yardımcı oynayacak arkadaşlar. Evet. Ferited'lerin benzin istasyonu yazıyor. <laughs> Çok iyi be, harika. <laughs> Çok iyi oldu arkadaşlar. Çok iyi. Harika oldu bu arada. Ben çok beğendim bunu. Çok iyi oldu arkadaşlar. Akaryakıt istasyonumuz da bu arada iyi iş yapıyor. Sadece şu yetersiz gaz olayını çözemedik arkadaşlar. Bayağı sıkıntı. O yorumlarda nasıl çözülüyor? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu oyunu oynayan profesyonel insanlar kendilerini belli etsinler abi. Her neyse arkadaşlar, bir eğlenceli videonun daha sonuna gelelim. Sağda solda iki tane var. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda iki tane çıkan videoyu lütfen tıklamayı ve videomuzu like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağda solda iki tane video var. Roblox grubumuza katılın. Sizleri çok ama çok sevdiğimi unutmayın arkadaşlar. Bu oyunda böyle oynadık ve harika bir benzin istasyonumuz oldu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.